Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gökhan kiralık vinç sepetli vinç işimizle Eryaman'da AVM'deyiz. Tolping AVM. Sepetli vinçle 20 metrede çalışmamız arkadaşlar. 20 metreden de ama 20 metre yok, 15 metre ancadır. Şu anda sepetli vincimizle çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere de yayınımda beğenmenizi ve yorum atmanızı bekliyorum. Videolarımız daha kaliteli olması için şöyle buradan da çekeyim. Sepetli vincimizle AVM önünde çalıştığımız işimiz. Ankara kiralık vinç işinde Eryaman'dayız şu an arkadaşlar. Dolphin Alışveriş Merkezi. Arkadaşlar aracımız 23 metre dikey ama şu anda çalışmamı herhalde 15 metre falandır. Ciplerimiz falan kapalı şu an. Bayağı büyük bir yer bura arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Sepetli kiralık vinç işinde uygun fiyatlar, kaliteli hizmet vermeye devam etmekteyiz.